Ekiple takımın farkı nedir? Hiç düşündünüz mü? Mesela bir futbol takımı vardır, basketbol takımı vardır. Bir de folklor ekibi vardır. Ama folklor takımı olmaz. Futbolda ekibi olmaz. Bunlara neden bu kelimeyi söylüyoruz? Hiç düşündünüz mü? Benim okuduğum kitapta şöyle bir bilgi vardı. Şimdi basketbol takımı, futbol takımı bir takım oluşturduğunuzda aslında bir hedefe odaklanılmış şekilde ilerleme kaydedilir. İşte belli bir zamanın aralığında bir rakip vardır ve amaç aslında onları yenmek, puan almak. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir konum var. Özellikle bu aralar yaşadığım olaylardan ilham alarak bazı şeyleri size anlatmak istedim. Geçenlerde de bir arkadaşımla mailleşirken, şimdi burada adını deşifre etmeyeceğim, bir sorun yaşadığını hissettim ve sonrasında da bunu neden işlemediğimi düşündüm. Bu konunun başlığı işleri neden delege etmelisiniz olacak. Dolayısıyla da şimdi delege etmek, işleri birilerine paylaştırmak, işleri birilerine öğretmek aslında çok önemli bir süreç. Ama bir o kadar da aslında baktığınızda zor bir süreç. Neden? Çünkü kendine göre artıları ve eksileri var. Şimdi işleri delege etmediğimizde neler oluyor? Bir kere işte stres altına girebiliyoruz. İşte bu aralar çok fazla gündem olan burnout sendromları yaşayabiliyoruz. Böyle canımızı sıkabiliyoruz. Stres altına girebiliyoruz. Kendi geliştirmek istediğimiz varsa, zamanlarımız varsa, gitmek istediğimiz alanlar varsa onların hiçbirine yetişemiyoruz. Ve günün sonunda işler aksıyor. Ama inatla da işleri delege edemiyoruz. Ne yapıyoruz? Hep kendi üstümüze alıp bazı şeyleri hep böyle tırmalayarak yapmaya çalışıyoruz. Ama zaman yetmiyor. İşler bitmiyor ve günün sonunda hiç kimseyi de mutlu edemiyoruz. Şimdi aslına baktığınızda bir işi delege etmenin önemi de buradan çıkıyor. Şimdi delege etmeye başladığınızda yaşanılan sorunlardan birisi ne? Bir, delege edecek doğru kişiyi bulamamak diyebiliriz. Çünkü sizin ekibinizde doğru birileri yoksa işi paslayamıyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki ya ben bu işi ona öğretene kadar kendi kendime yaparım, 5 dakikam alır, öteki türlü bir saatte kaybolacağım. Dolayısıyla da kendi kendimize yapmayı tercih ediyoruz. Bunu daha kısa zaman aldığını varsayıyoruz. Ama işte o kısa 5 dakikalar bir kere de harcasaydık belki birkaç saatimizi, birkaç haftamızı, birkaç günümüzü bizim uzun vadede, orta ve uzun vadede işimizi kolaylaştıracaktı. Ama onun yerine kısa vadede çözümlere odaklanıp aslında çok fazla hedefe kilitleniyoruz. Ama uzaktaki hedefi kaçırıyoruz. İşte bu noktada da neler yapmalıyız, neden işleri delege etmeliyiz? Bu konu çok önem taşıyor. Herkesin en büyük sorunu işte delege edemiyoruz, zamanımız kalmadı, stres yaşıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. O zaman işleri delege edelim. Delege ederken şimdi bir işi delege etmeye başladığınızda neler olur onu söyleyeyim. Bir kere Eğer anlayamadığınız bir işse o işi başka birisine anlatırken o işi çok daha iyi anlamaya başlarsınız. Yani işin gerçekten her noktasına hakim olmalısınız ki aslında bütün o ince trikleriyle beraber onu düzgün bir şekilde aktarabilirsiniz. İkincisi, bir işi delege ettiğiniz birisine zamanı ortak kullanmaya başlıyorsunuz. Yani bir saatiniz varsa işte klasik matematik problemi gibi bir havuzu bir musluk 3 saatte doldurursa bir musluk 2 saatte falan filan neyse. Dolayısıyla da bir saatlik işi iki kişi çok daha hızlı bir şekilde yapabilir. Yine artılarından birisi, siz delege ettiğiniz kişiye işi doğru bir şekilde öğrettiğinizde ne olacaktır? Belki iş eğer yaratıcı bir işse, içerikse farklı bakış açıları katılarak farklı noktalara dokunulması gerekecektir. Aynı işte torna tezgahından çıkacaktır. Farklı bir bakış oraya farklı bir renk katabilir. Dolayısıyla da bu da önemli noktalardan birisi. Yine notlarıma bakıyorum. Neler aslında işimize yarar? Şimdi işi delege ettiğinizde dedim ya, bir saatlik işi belki de paylaştınız, daha kısa sürede tamamladınız. Sizin kendinize koyduğunuz hedeflerle ilgili, gitmek istediğiniz noktalarla ilgili, kendi iş geliştirmek istediğiniz alanlarla ilgili kendinize alan yaratırsınız. Herkesin en büyük yaşadığı sorunlardan birisi işte kendine alan yaratmak. Böyle yaptıkça aslında kendinize bir alan yaratarak daha da rahat edebilirsiniz. Diğer konu da aslında yine benzer bağlayan bir konu, zaman tasarrufu. Bunları yaptıkça da zamandan tasarruf ederek ve çok daha güzel yerlere gidebilirsiniz. Bununla ilgili hatta sabah okuduğum bir makale var. Daha öncesinde Coffee Talks'ta da Mert'le konuşmuştuk. Avrupa'da, Amerika'da pek çok ülke artık pek çok şirket 4 gün çalışma takvimine geçmeye başladı. Hatta okuduğum yazıda gelecekte pek çok işin artık 4 günde çalışılabileceğini düşünüyordu. Bunu düşünürken şöyle bir konu geldi aklıma. Biz Türkiye'de acaba buna ne zaman geçebiliriz? İkincisi aslında burada eksik bir veri var. O da şu. Bu 4 gün çalışmaya geçen kişiler, firmalar hangi firmalarda? Hangi ölçekte firmalarda? Çok büyük kurumsal firmalarda KOBİ'ler yapabilir mi? Daha küçük ölçekli firmalar bunu yapabilir mi? Herkes için ideal bir çalışma ortamı değil. Ama baktığınızda ne olmuş? Onunla ilgili kısa kısa bir araya gireyim. Gereksiz toplantılardan çıkılmış, herkesin daha odaklanarak işini yapmasını sağlamış. Belki de bir ekip olarak yapılan süre içerisindeki işler daha iyi bir şekilde aloke edilmiş. Tabii ki böyle bir anda haftada 4 gün çalışmaya palas pandaras geçmemişler. Onun öncesinde bir iki aylık aslında denetim süreçleri ve eğitim almışlar ve sonrasında bu süreç aktif olmuş. Dolayısıyla da çok da güzel gittiği söyleniyor. Bunun bağlayacağım noktalardan birisi aslında hani delegasyonla ilgili avantajlı tarafları söyledik. Neden bunu yapmamız gerektiğini söyledik. Birazcık da şeyden bahsetmek istiyorum şimdi.
Burada delege etmemek, işi de başkalarına delege etmemekle ilgili bazı endişelerimiz olabilir. İşi benim kadar iyi yapamayabilir ya da ben işi öğretirsem işi o öğreneceği için beni koltuğumdan eder mi gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında süreç böyle ilerlemiyor. Burada da bir parantez açıp kendi deneyimlerimle ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi kulakları çınlasın. Hasan abi bana zamanında çok diyordu. Serhat, bazı şeyleri delege etmeliyiz. Bazı görevleri birilerine vermeliyiz. Ama ben işte o zaman bunu anlamamıştım. Özellikle işleri yaparken işte şu işi 5 dakikada yaparım, bu işi 5 dakikada yaparım, onu 5 dakikada yaparım ama ufak işler, araya giren işler benim bütün zamanımı alır olmuştu. Ve odaklanmam gereken yerlere, diyelim ki başka ülkelerde PR ajansı bulmak, başka ülkelerde influencer yapmak, bulmak. Bunları kaçırıyordum. Dolayısıyla da işte şu an bunu çok daha iyi anlıyorum. Bir de burada bunu anlatırken gene kendime bir geri bildirim olarak şunu da vermek istiyorum. Bir ara çok fazla, hala da öyle ekip diyordum aslında, ekip arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım ama aslında gene okuduğum kitaplardan bir tane yorumla size gönderme yapmak istiyorum. Varsa yorumlarınızı sizi de burada da alabilirim. Ekiple takımın farkı nedir? Hiç düşündünüz mü? Mesela bir futbol takımı vardır, basketbol takımı vardır. Bir de folklor ekibi vardır. Ama folklor takımı olmaz. Futbolda ekibi olmaz. Bunlara neden bu kelimeyi söylüyoruz? Hiç düşündünüz mü? Benim okuduğum kitapta şöyle bir bilgi vardı. Şimdi basketbol takımı, futbol takımı bir takım oluşturduğunuzda aslında bir hedefe odaklanılmış şekilde ilerleme kaydedilir. İşte belli bir zamanın aralığında bir rakip vardır ve amaç aslında onları yenmek, puan almak, kazanmak üzerine kurulur ve takım bir hedef uğruna tek bir doğrultuda hizalanıp devam eder. Ekipse folklor ekibi bir yarışmaya katılır ama oradaki müsabaka fının dinamikleri farklıdır. Dolayısıyla da mesela kendime artık ekip yerine takım demek istiyorum, kendi takımıma. Şimdi bunu söyleme nedenim de aslında ardından geliyor. Şimdi siz kendi takımınızın, ekip arkadaşlarınızın, takım arkadaşlarının ne kadar iyi olmasını sağlarsanız aslında kendinizi o kadar daha yukarı taşırsınız. Siz onları çekmektense yukarıya, onların kendi alanlarında, iyi oldukları alanlarda onları yukarı, onlara alan bırakırsanız çok daha rahat bir şekilde onları yukarı götürmeyi sağlayabilirsiniz. Yani toparlamak gerekirse aslında ben de artık kendi ekibim yerine kendi takımım demeyi tercih edeceğim. Dolayısıyla da işleri kendi takım arkadaşlarımıza delege ettiğimizde onların da işi bizim kadar iyi anlamalarını sağlamalıyız. Onların da aslında hep beraber şirketi, takımı, ekibi neyse artık bunun adı, onu yukarı çıkartmaya fayda sağlamasına alan bırakmamız, imkan tanımamız gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da böyle düşünürsek işleri delege etmek, işleri birilerine öğretmek gerçekten çok önemli olacaktır. Bu konuyu böyle çok uzatmak istemiyorum.
Merak ettiğim, her zaman merak ettiğim şeylerden birisi, siz ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İşlerin delegasyonu çok önemli. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Ekip ve takım arkadaşlıkları hakkında neler düşünüyorsunuz? Ekip nedir? Takım nedir? Sizce bunların farklılıkları var mı? Bir de son olarak haftada 4 gün çalışmakla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bunu daha önce konuşmuştuk. Belki farklı bölümlerde bunları da işleriz. Sorularım bu kadar. Varsa sizin sorularınız, ben de size soru göndermiş olayım. Yanıtlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.